Sayın seyirciler, Erzurum'un ünü tüm Türkiye'ye saran cağ kebabı oldukça zahmetli bir süreçten sonra sofralara geliyor. Erzurum'da iki bin beş yüz metre rakımlı tepelerde beslenen kuzu etinden yapılan ve hazırlıkları dört gün önceden başlayan cağ kebabı yerli ve yabancı turistler için vazgeçilmez lezzetler arasında yer alıyor.
Sadece izlemek bile iştah açmaya yetiyor. Görüntüsü lezzetinin habercisi. Ustalar bu kebabı böylesine lezzetli yapabilmek için günlerce uğraşıyor. Hatta kuzuları da özenle yetiştiriyorlar. Bu kebap Erzurum'dan ünü tüm Türkiye'ye yayılan cağ kebabı. Erzurum'da iki bin beş yüz rakımlı tepelerde beslenen kuzuların etinden yapılan cağ kebabının geçmişi çok eskilere dayanıyor. Adını da ete saplanan şişten alıyor.
Cağ dediğimiz bu eskiden odunlara, odun, yaş odunları kes, dallarından koparır, ona keser yaparlarmış. Zamanla şehire gelmiş, işte cağ adını buradan almış, yani şişten almış.
Cağ kebabının hazırlıkları günler öncesinden başlıyor. Kesilen kuzu etinin sinirleri çıkarılıyor, fazla yağlar alınıyor. Etler daha sonra da dört gün soğuk hava deposunda bekletiliyor. Pişirilmeden bir gün önce de soğan, biber, tuz ve çeşitli baharatlarla terbiye ediliyor. Sonra da odun ateşinde yavaş yavaş pişiriliyor.
Hiçbir yerde koyunlara tuz vermezler. Bizim bu yörede, yani doğu bölgesinde koyunlara zaman zaman tuz verirler. Etin lezzeti de bir kısmı oradan gelir.
Kentteki restoranlarda cağ kebabın bir şişi üç buçuk ila yedi lira arasında müşterilere sunuluyor. Erzurum'a giden yerli ve yabancı turistler cağ kebabının tadına bakmadan dönmüyor.
Ekonomiden gelişmelerle devam edelim.